Düğün örf ve adetleri diğer köylere göre farklı mı? Ne yaparsınız düğünlerde, ne yaparsınız mesela?
Aynı ya. Öbür eskiden hani şimdi şey vardı, bu alkol falan vardı da şimdi o hemen hemen kalktı.
He. Niye kalktı?
E, hayat şartları efendim şimdi bu kolay değil yani.
Zorlaştı mı? Ha, düğün yapmak daha da zorlaştı.
Düğün yapmak, oğlana vermek.
He, pahalaştı.
Şimdi Allah yeni yetişen gençlere yardım etsin.
Evlilik zor diyorsun yani şimdi.
Anadan, babadan bir yandan bir destek olmadığı müddetçe çok zor.
He,
Altın çıkmış şu paraya. Bir düğün salonu tutuyorsun yüz milyar. Efendime söyleyeyim.
doğru.
Çeyiz alıyorsun üç yüz beş yüz milyar. Bir ev almak artık hayal oldu da.
Evet.
Kolay değil. Allah yardım etsin. İnşallah iyi olur. Çalışacak, kazanacak, emek çekecek, çalışacak, azmedecek.
Sen oğlanına verdin mi? Oğlanına verdin mi?
Doğru söylüyorsun.
Bizler bu adamlar, biz yaşlılar gece gündüz çalışırlarmış.
Evet.
Bunlar mesela aç susuz. Şimdi Allah'a çok şükür her şey var. Her imkan var. Altında araban şehre gidiyor. Biz eskiden ziyarete çıkarık derdim ya, belki çıkarık. Eskiden oraya sözüm ona eşyayla çıkılırdı. Yol yoktu. Efendime söyleyeyim, gaziya tenekelerine su korlardı. Orada kurbanı kesip işte kurban hizmetini yemeğe pişireyim. Hani bu kadar teferruatlı değil. Sade köy şeyi çıkardı. Şimdi Allah'a çok şükür yolumuz var. Oraya su çıkardık, çam diktik. Efendim yemek pişirme yeri yaptık, yemekhane yaptık, türbemiz yapıldı güzel, biz yaptık. Sonradan bir hayır sahibi daha güzelini yaptı. İmkanlar çok iyi ama çalışana.
Evet.
Cenab-ı Allah ne diyor? Çalışana veririm. Çalışana, dürüst çalışana. Dürüst çalışacak.
Evet.
Ne olursa olsun. İşte hile, sözde yalan olmayacak.
Doğru.
Onun için her yerde yerin olur.
Evet.
Kredin olur. Bir toplumda saygınlığın olur. Durum vaziyet böyle.
Evet.
Tamam. Bu da Fadime ablam. Kendisi kuyumculu, eşi bizim köylü. Abidine Eraslan'ın hanımı. Efendime söyleyeyim, Avustralya'dan Dursun Ağa'nın oğlu Hasan göndermiş kamerayı. Köyümüzü çek, bize gönder demiş.
Öyle mi? Ha, iyi.
Ne diyorsun Hasan'a?
Hasan'a çok çok selam söylüyorum. Serdarlığın, Fezillah'ın gözlerinden öpsün.
Ha? Ha?
Oldu mu? <laughs> Hepsine soranlara, hep zaten akrabalar hep orada benim.
Ha? Evet. Evet.
Bacımın çocukları hep orada.
Evet, evet, iyi. Aç kamerayı, komiserim geldi. Gel. Hasan'a buradan ne söyleyeceksin? Selamını söyle.
Bizim Hasan abim.
Dursun Ağa'nın, evet.
Dursun dayım.
Evet, al.
Hasan abim,
Hasan abi merhaba. Teşekkür ederim bu duyarlı davranışın için. Ee, köyümüz harika. Sen de biliyorsun zaten geçmişin burada. Ee, sevdiğimiz, saydığımız insanlarla birlikte daha da harika. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ ol. O sizin hüsnü niyetiniz.
Eyvallah.
Komiserimin traktörü var. Kendisi komiserim traktörle böyle gider, gezer, gelir. Böyle alet edevat yapar burada. Elinden her iş gelir maşallah. Ha şu gördüğünüz aletler hep kendisi yapıyor. Kendisi imal ediyor çoğunu. Evet. Hayat mücadelesi çok güzel bir şey yani. Mücadeleci bir insan. Saz çalar, güzel de bağlama çalar. Şimdi bu çeşmeden bir su içeceğim. Sevim bacımın canına değsin. Mert'in de kesesine bereket, hayrı kabul olsun. Anneannesinin için yaptırdı. Sevim Eraslan hayratı diye. Ha içiyorum. Sevim bacım yemeği, yedirmeyi, içirmeyi çok severdi. Allah kanı kanı rahmet eylesin. Yattığı yer kendini incitmesin. Seni çekiyor abla. Bay bay et Yiğit hele hadi. Hadi oğlum bay bay et.
Bye bye.
Kurban oldum. Bay bay et hadi. Hasan amca bay bay. Hasan amca bay bay de. Bay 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 bay. Ha, gel. Yakma yakma. Annen nerede? Hı. Şimdi bu hamuru hamuru yumuruyorlar. Unu yumuruyorlar, hamur ediyorlar. Yağı içine hamura yediriyorlar.
Ece'nin gelmiş.
Ondan sonra da burada çörek oluyor.
Anne.
Soğuk. Rahmetli Aşık Veysel ne demiş? Benim sadık yarım kara topraktır. Koyun verdi, geçi verdi, et verdi, inek verdi, dana verdi, süt verdi. Kazmayla kazmayınca kıt verdi. Benim sadık yarım kara topraktır diyor. Kız!
Kimi çağırıyor muhtarım?
Ne diyor? Ne diyor? Bu adam bir çek kamera gidiyor, Bektaş'a gidiyor bak. Ha.
Evet, şu karşı evi de diyorlar. Siz ne arıyorsunuz?
Yiğit Ali bay bay yap hadi oğlum. Vay kurban oldum.
Daha orada çıktık.
Ne selam
Kime gönderiyorsun selam?
Ha.
Yok, Yerköy'de.
Ee, sevgili Hasan abiye çok teşekkür ediyoruz. Selam gönderiyoruz buradan.
Ha şöyle bahçeyi de çek.
Selamlar Hasan abi. Nasılsın? İyi misin? Teşekkür ederiz.
Amca, buradan sana çok selamımı gönderiyorum. Seni çok seviyorum.
Bu da Fadime ablam. Kendisi kuyumculu, eşi bizim köylü. Abidine Eraslan'ın hanımı. Efendime söyleyeyim, Avustralya'dan Dursun Ağa'nın oğlu Hasan göndermiş kamerayı. Köyümüzü çek, bize gönder demiş.
Öyle mi? Ha, iyi.
Ne diyorsun Hasan'a?
Hasan'a çok çok selam söylüyorum. Serdarlığın, Fezillah'ın gözlerinden öpsün.
Ha. Ha.
Oldu mu? <laughs> Hepsine soranlara, hep zaten arabalar hep orada benim.
Ha. Evet. Evet.
Bacımın çocukları hep orada.
Evet, evet. İyi. Aç kamerayı, komiserim geldi. Gel. Hasan'a buradan ne söyleyeceksin? Selamını söyle.
Bizim Hasan abim.
Dursun Hanım. Evet.
Dursun dayım.
Evet. Al.
Hasan abim.
Hı.
Hasan abi merhaba. Teşekkür ederim bu duyarlı davranışın için. Ee, köyümüz harika. Sen de biliyorsun zaten geçmişin burada. Ee, sevdiğimiz, saydığımız insanlarla birlikte daha da harika. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ ol. O sizin hüsnü niyetiniz.
Eyvallah.
Komiserimin traktörü var. Kendisi komiserim traktörle böyle gider, gezer, gelir. Böyle alet edevat yapar burada. Elinden her iş gelir maşallah. Ha şu gördüğünüz aletler hep kendisi yapıyor. Kendisi imal ediyor çoğunu. Evet. Hayat mücadelesi çok güzel bir şey yani. Mücadeleci bir insan. Saz çalar, güzel de bağlama çalar. Şimdi bu çeşmeden bir su içeceğim. Sevim bacımın canına değsin. Mert'in de kesesine bereket, hayrı kabul olsun. Anneannesinin için yaptırdı. Sevim Eraslan hayratı diye. Ha içiyorum. Sevim bacım yemeği, yedirmeyi, içirmeyi çok severdi. Allah kanı kanı rahmet eylesin. Yattığı yer kendini incitmesin. Ee, bir Bura bizim gazi arkadaş. Buraya işte orada gazi olduktan sonra köy burası. E, köyüne ev yaptı. Burada bahçe yaptı. Böyle kendisi çok mücadeleci bir insan yani. Çok mücadeleci insan. Bak bu işleri hep kendisi görür. Bu bahçeyi falan hep kendisi görür, yapar. He.
He, burada evine doğru geçelim ha böyle. Evet. Gülay yengen evdeyse çağır hadi. He. He, kendi burada böyle çalışır, yapar, zamanını geçirir. Komiserim kolay gelsin, kolay gelsin. Gel şöyle, kamera geldi. Dayı oğlu Hasan sponsor Avustralya'dan göndermiş. Köyümüzü tanıtmak için teşekkür ediyoruz kendisine. Hadi buyur gel komiserim gel. Ha işte burada. Bu da bizim Fadime ablam.
Sevgili Yozgat T V izleyicilerimiz, Bahadın şenlikleri devam ediyor. Bizler de Yozgat T V olarak buradayız, Bahadın'dayız. Çekimlerimiz devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin.
İlkbaharın seli gibi, ilkbaharın seli gibi aktı gitti zaman eyvah. Umudumu, hayalimi yıktı gitti zaman eyvah, eyvah eyvah ömrüm eyvah. Umudumu, hayalimi yıktı gitti zaman eyvah, eyvah eyvah ömrüm eyvah. Tarla toprak mete.